Evet Cezayir Türk, zamanın doldu. Teklifimi kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Sen benim teklifimi kabul ediyor musun?
Ne teklifi?
Ya dedim ya. Sahilde dürümcü İrfan var. Bir dürüm yapıyor. Gerçekten çok güzel, deneyin.
Aklımı yitireceğim. Ya başına bir şey geldiyse Temur'un? Daha yeni Sunay'a ateş açtılar. Şamil vuruldu. Ya Temur'a da bir tuzak kurdularsa? Ay Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Canım, Temur kendini korur. Korkma.
Annen haklı. Şerbetli senin kocan. Kim ölmüş de geri gelmiş bu hayatta? Bir şey olmaz ona, merak etme.
Boşu boşuna günahını aldım bir de kocamın. Kesin Leyla'nın yanındadır falan diye düşündüm.
İyi ya işte. Günahını hafifletmişsin adamın. Sayende cennete gidecek.
Evet.
Bana bakın. Sen de küçük hanım. Evden dışarı bir yere çıkmak yok.
Sen de dikkat et kendine.
Bana iyi bir şey söyledin ya, ölsem de gam yemem.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Birkan!
Efendim dayı.
Cezayir ortada yok. Telefonda kapalı. Necip hala Sabit'in çiftliği mi gözlüyor?
Evet, az önce konuştum. Hiçbir hareket yokmuş.
Arabayı hazırla. Hemen çıkıyoruz. Bagaj dolu olsun.
Tamam dayı.
Alo. Kurban.
Mr. Bagnall.
Söyle. Söylesene Orhan.
2 dakika konuşabilir miyiz şurada?
Bu şekilde konuşmayacak. Başka bir yolum var diyordunuz. Nedir o?
Şimdi görürsün.
Mr. Bagnall. Diyorum ki acaba diyorum hani başka yani elinizde böyle sağlam bir kozunuz yoksa...
Orhan, bizde bir laf var. Curiosity kills the cat. Merak kediyi öldürür. Anladın? Çok merak ediyorsan izle de gör. Son teklifimi yapıyorum Cezayir Türk. Beyler Divanı'nın isimlerini ver. Yoksa tüm ailen ölür. Kamerayı çevirin. Tek bir emrimle bu ev ailene mezar olur.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.